Bugün yepyeni iki üründen bahsedeceğim. Aslında aynı firmanın birinin adı Rich, birinin adı Rich Advanced olan ürünü çıktı. Hani bu görüyorsunuz ya, toz şeklinde ürünlerimiz oluyor. Bunu kendimiz hazırlayıp da size yıllardır yaptık şimdiye kadar. Rich kendisi iki yüz miligram P L L A'ya bir de yüz miligram kilo daltonu çok ağır iki bin beş yüzlerde olan hyaluronik asit ekledi. Yani piyasadaki en kuvvetli P L L A miktarıyla en kuvvetli hyaluronik asit miktarı tek başına hazır halde on mililitre şeklinde bize sunulmuş oldu. Kimi hastada hem boyun hem yüze on mililitre yetiyor. Kimi hastada bir flakon boyuna ayrı açıyoruz, bir flakon yüze ayrı açıyoruz. Bu kadar yoğun bir ürün bize ne sağlıyor? Bir kere anında görüntü veriyor arkadaşlar. O yüzden ben bu sezonun en hit ürününün bu olacağına inanıyorum ve sizlerin önünde bir kalp atıyorum.